Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan. Bu videomda sizlerle birlikte PBE'ye yeni gelmiş olan oyun modunu inceleyeceğiz. Oyun modunun adı Nemesis Draft ve bu oyun modunun özelliği şu. Kendimiz için değil, biz karşı takım için seçiyoruz. Yani sıra bize geldiğinde bizim seçeceğimiz şampiyonu karşı takımdaki oyuncu oynayacak. Onları seçtiği şampiyonu da biz oynayacağız oyunda. O yüzden Urgotlar, Tarikler havada uçuşuyor. Bu arada karşı takımın banladığı 3 şampiyonu sizlere söyleyeyim. Ben kamerayı oraya koydum. Daha adam akıllı koyacak bir yer bulamadım. Evelynn, Zac ve Shen banladı karşı takım. Bizimki de Taric Eştiran'da. Evet, Urgot'u görelim. Urgot gelsin. Urgot geliyor. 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 Wow, Corki mi alacak? Bence trollüyor. Urgot alacak en son. Olay bundan ibaret. İki takım da liderler üçer tane ban yapıyor. Ondan sonra da normal bir dereceli seçim gibi 1, 2, 2, 2, 2, 1 şeklinde hani seçimler oluyor. Her takımdan o şekilde. Garen seçti bu arada galiba. Kilitlediğindeki animasyon bu olması lazım. Tam anlamamış olsam da artık bizim adamın kitlemesini bekliyoruz. Neden bu kadar uzun bekletiyor? He yo. Ne oluyor oğlum? Bu seçimler bir garip ya. Ok burayı gösteriyor. Şu adam şampiyon seçti. Kitledi. Çok garip. Aha Urgot işte bu. İşte bu. Ben de diyordum ki Urgot ne zaman gelecek? Tamam. Heh. Şimdi bu oyuncu şu ikisi için mi seçiyor? Yo, bu buna, bu da buna. Ben tam anlayamadım bu durumu ama sıra bize geldiğinde anlayacağız. Bakalım. Bunda işte aynı şekilde normal oyun oynanıyor galiba ondan sonrasında da. Bizim <laughs> Rünler, Master'ler GGPB serverında zaten hiç umurumda olmadan garip garip şöyle göstereyim. %35 attack speed var bir. Şöyle var, her şey bekleme süresinde azalma olan var. Tamamen eğlence amaçlı buradaki şeyler. Heh, şimdi ben buna tıklayınca ne olacak? Evet. Ben buna tıklayınca karşıya gidiyor. Çok heyecanlandım bak şimdi. O da bana seçecek değil mi aynı anda bir şey? Mastery'i koyayım şuraya bir. Vel'Koz mu oynatsam?
Çok eğlenceli ya. En troll ne olabilir burada, ona bakıyorum şu anda. Oynaması en eğlencesiz şeyi oynatacağım adama. Şu anda ne oynatabilirim? Kha'Zix oynatayım mı ya? Kha'Zix değil, Gragas oynatayım. Al Gragas oyna. Şimdi bana seçecek. Gragas seçtim ben ona. Lulu mu? Wow, oynarız, oynarız. Alırım bir dal. AP var mı acaba <laughs> benim hiç? Jax, Jax al, Jax al. Çok iyi olur ya. Jax alırsa şunu hemen kullanırım. 20 saniye. Bir de şey vardı galiba. Bütün şampiyonlar seçildikten sonra 60 saniyelik bir takas süresi sunuyordu galiba bize oyun. Hani Riven'ı kitledi mi Riven'ı? Çok iyi. Oynarız. Kitledi galiba. Shaco mu? Wow, Sion. Olur, oynarım Sion. Çok güzel. Jungle mı gideceğim ben şimdi? So am I jungling? İyi tamam, Rune Mastery. O şekilde. Alistar mı alsam? What? I am jungle dedi. No, ben gideceğim ben. Dediğim gibi bu şekilde bir 1 dakikalık bekleme süremiz var. Yavaştan oyuna geçelim. Ben yüklenme ekranını falan size izletmeyeceğim tabi. Make trades, the match is about to begin diyor. Takasınızı yapacaksanız yapın, maç başlayacak birazdan diyor. Bu şekilde de. Evet, zaten birisi oyundan çıktı gördüğünüz gibi. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna basmayı unutmayın. Bundan sonra çıkacak olan bütün PBE yeniliklerinden ilk Türkçe olarak siz haberdar olmak istiyorsanız hemen aşağımda görebileceğiniz abone ol butonuna tıklamayı da unutmayın. Sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.